Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenler gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak beni düşünme Su akar yatağını bulur Kendine iyi bak beni düşünme Su akar yatağını bulur İçindeki fırtına kör kurşunla diner mi? Kavgalar kansız biter mi? Bir mazer çığlığında seni aramak var ya Bu hep böyle böyle şu kahve dünya seni bana düşman eder mi? Dostluklar birden biter mi? Bir kardeş selamında seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak beni düşünme Su akar yatağını bul Kendine iyi bak beni düşünme Su akar yatağını bulur